Merhaba arkadaşlar. Videoya tekrardan geldim. Ve bu sefer size gerçekten teker teker değil de böyle alıp tanıtacağım. Şimdi burada roketli kameraman var. Yani bir bazuka kameraman var. Burada mafyoso tuvalet var. Ama upgrade almış. Uçuyor. Ondan sonra hmm, başka burada large T V man var. Skibidi tuvalet var. Skeleton tuvalet var. Burada bir skeleton. Toxic tuvalet, yani toxic tuvalet big var. Ondan sonra size hepsini teker teker gö- göstereceğim. Hatta Big Speakerman'in özelliği de şu arkadaşlar. Kılıç bir tane. Hmm, şu özelliği yenileniyor. Hemen killeyelim bunu bir. Bazen de direkt ölüyor. Ama şansımıza gelirse şansımıza gelmedi. Ben bunu bir toksik tuvalet öldüreyim. Ha, olmuyormuş. Bunu da denedik. Neyse. Hmm. Burada Medic tuvalet, Medic kameraman var. Yine toksik tuvaleti koydum. Neyse. Medic kameramanı direkt saldırıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Killeyeceğim bunları bir tekrar. Evet, killiyorum. Killedim.
Şimdi devam ediyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi burada Black Speakerman var. Bunu bu partın sonunda sürpriz bir şey var. Partların benim adım Skibidi tuvaletini alayım. Yoksa bunu, ha, bunu görmemişsinizdir. Hmm, o yüzden bunları alacağım. Başka bir tane daha vardı. Yanında böyle bir tane daha başka bir şey, bir skibidi tuvalet var vardı. Yine o da böyleydi. Aha, bu olabilir. Mutant tuvalet. Evet, buydu. Kulaklığı var bakın. Bu da şey tuvalet. Bu bizi altmış ikinci bölümde testereyle kesen tuvalet. Şimdi devam ediyoruz. Bu iki karakteri merak ediyorsanız şu anda burayı bir yüz, bir de to-, toplam doksan dokuz like'ımız var. yüze çık like atın, göstereceğim bu ikisini. Like attınız mı? Hemen gösteriyorum. T V Man Upgrade ve G-Man dört sıfır. Evet, Titan T V Man Upgrade It. Bakın. Geldi. Bir daha göstereceğim size. Daha net. Bir de sabah yapalım. Gece gece oynamayalım. Evet. Titan T V Man Upgraded ve G-Man dört sıfır. Evet. Titan T V Man'in de bakarsanız kafası falan uçuyor. G-Man dört sıfır yerle bile etti. Toxic Toilet'le kapıştırırsak ne olur?
Toksik tuvalet direkt yani. Burada size yeni bir skibidi tuvalet göstereceğim. Yani böyle uçan kaçan falan. Diye aha polis tuvalet. Ama uçuyor böyle kaçar. Bakın böyle bu, bu skibidi tuvalet polis. Kafası uçtu bakın. Kafası yok, geri gel. Bunun böyle bir saçmalığı var arkadaşlar. Bütün kafalarını uçtu. Oha, kaç tane kafa ürettin ya? Titan Team Man upgrade. It's South Toilet. Uy. Ne yapıyorsun Titan Team Man upgrade? Motor tuvaletle karıştıralım. Kafası uçtu. Benim aklıma nasıl bir tuvaleti gösterdim size. Mafyoso tuvalet ve şeyle kapıştıracağım bunu. Stider tuvalet ve bir de e, şey tuvaletle kapıştıracağım. Neydi onun adı? Ya böyle uçuyordu yani. Böyle bazukalı uçan bir tuvalet. Tuvalet. Neyse. Kutsal tuvaletle kapıştı. Bir de. Bak bu uçuyordu. Kesin Titan Team'den upgrade diyelim. Oy, birinci kafayı aldı. Ama yine de gitti Stider tuvalet. Lan birkaç tane yerleştirirsem mi? Yenebilir, yenebilir mi Titan Team'den upgrade? Vallahi adam yendi. Kutsal tuvalet de böyleydi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.